Gecenin bir vakti gözlerini kapattığında bazı sesler vardır ki kulağına değil, ruhuna fısıldar. Şimdi anlatacaklarım sıradan insanların yaşadığı sıra dışı üç karanlık hikaye. Gece sıfır üç on beşe hoş geldin. Kızılgöl Mezarlığı, Yer Yozgat, iki bin altı. Kızılgöl köyünün hemen dışında terk edilmiş bir mezarlık vardı. Kimse oraya uğramazdı. iki bin altının yaz gecelerinde yaşlı Has Hasan amca her gece saat üç on beşte mezarlıktan gelen tiz bir kadın çığlığıyla uyanmaya başladı. Başta kulaklarının ona oyun oynadığını düşündü ama birkaç gece sonra komşuları da aynı sesi duyduklarını söyledi. Köy imamı dua okumak için mezarlığa gitti ve sabaha karşı göğsünü tutarak ölmüş halde bulundu. Otopsi, kalp krizi ama göğsünde tırnak izlerine benzeyen dört uzun çizik vardı. Asansör üçüncü kat yer. İstanbul, Esenyurt, iki bin on sekiz üç katlı eski bir apartmanda her gece sıfır üç on beşte asansör kendi kendine üçüncü kata çıkıyor. Kapısı açılıp bir süre açık kalıyordu. Sorun diye düşünüldü, elektrikçiler çağrıldı. Sorun yoktu. Ama kameralar takıldığında fark edildi ki asansör boştu, evet. Ama üçüncü katta her açıldığında kamerada beyaz elbiseli, yüzü seçilemeyen bir kadın sadece iki saniyeliğine görünüyordu. Bir ay sonra apartmanın yaşlı sakini geceleri kadınla konuştuğunu söylemeye başladı. Ve sonra bir sabah asansörün içinde onun ceketini buldular. Ama adam bir daha hiç görülmedi. Ormanda Duran Çocuk yer. Bolu Ormanları. iki bin on dört. Bir doğa yürüyüşçüsü Bolu civarındaki ormanda gece saatlerinde kamp yaptı. Gece saat üç on beşte uyanıp çadırından dışarı baktığında on metre ileride hareketsiz duran bir çocuk gördü. Hiç kıpırdamıyordu. Işığı tutunca hala kıpırdamadı. Korkuyla çadırın içine döndü, telefonunu aldı. Ama tekrar dışarı çıktığında çocuk yoktu. Sabah orman görevlilerine anlattı. Cevapları ürperticiydi. Senin tarif ettiğin çocuk doksanlarda burada kaybolan ve hiç bulunamayan bir çocuk. Bazen onu gören olurmuş. Sadece sıfır üç on beşte. Peki sen olsaydın bu hikayelerde ne yapardın? Cevabını yorumlara yaz ama dikkatli ol. Bazı cevaplar geri döner. Şimdi sana soruyorum. Bu üç karanlık olaydan hangisi seni uykundan edecek kadar gerçekti? Cevabını yorumlara yaz ama dikkatli ol. Bazen cevaplar yalnız gelmez.